Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda. Keşkül gibi bir Yusuf, süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli, Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri, Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla, hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca. Okuldan eve ve evden okula. Bak yeni bir oyun başlıyor burada. Bak yeni bir oyun başlıyor burada.
Arkadaşlar! Bugün tıs yok. Bugün sinirlenmek yok.
Ne var peki bugün?
Doğum günü var. Bugün benim doğum günüm.
<laughs> Bu harika Murat. Hadi arkadaşlar o zaman hep birlikte.
İyi ki doğdun Murat. <laughs> Bugün çok güzel bir gün. Çünkü artık bu servisin en küçüğü ben değilim.
He? O nasıl oluyor ufaklık?
E bugün benim doğum günüm ya işte. Büyüdüm. En küçük ben değilim artık.
Murat öyle şey olur mu dostum? Hepimiz aynı hızda büyüyoruz.
Evet ufaklık. Yani hala en küçük sensin. Sen sensin.
Hayır.
Hayır sensin.
Hayır.
Sensin.
Hmm, olmaz öyle şey. Büyüdüm ben. En küçük değilim artık.
Murat, Murat. Hani bugün sinirlenmiyordun ama.
Hmm.
Ha, ben anlamadım. Eğer bugün Murat'ın doğum günüyse o bir yaş daha büyüdü demektir. E o zaman da en küçüğümüz o değil demektir.
Arif, Arif, o iş öyle değil. Herkesin aynı yıl içinde bir doğum günü var, anladın mı? Yani sadece Murat büyümüyor, herkes büyüyor. Böylece Murat yine en küçük kalmaya devam ediyor. <laughs>
He, anladım. Galiba.
Hiç sevmedim bu işi.
Murat sinirlenme. Bugün senin doğum günün. Bugün mutlu olman lazım.
Ama...
Peki sırada kimin doğum günü var biliyor musunuz? Benim! <laughs>
Senin doğum günün ne zaman Yusuf?
Sonbaharda. Doğum günümde hep yağmur yağar.
Oo, çok havalı. En sevdiğim mevsim.
Ee, sonbahar hangisiydi? Çiçeklerin açtığı mevsim mi?
Hayır Arif. Sonbahar çiçeklerin solduğu mevsim.
Ah, ben ikisini hep karıştırıyorum.
E, sonbaharda yapraklar sararır, ilkbaharda yeşerir.
Ha, ben anlamadım şimdi. Sonbahar hangisi? Yaprakların donduğu, çiçeklerin güneş açtığı mevsim mi?
Of, ufaklık karıştırdın her şeyi.
Merak etme Şebnem, şimdi hallederiz. İlk kelimemiz neydi Murat?
Sonbahar.
Da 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 da.
Başlar soğumaya havalar, sararır yeşil yapraklar. Bu hangi mevsim söyleyin? Sonbahar, hey hey sonbahar. Şıpır şıpır yağmur yağar, günler kısalmaya başlar. Bu mevsimde okul başlar. Geldi işte bak sonbahar. Sararıyor ağaçlar, dökülüyor yapraklar. Geldi işte bak sonbahar. Şıpır şıpır yağmur yağar. Pırıl pırıl rüzgar çıkar. Geldi işte bak sonbahar. Pırıl pırıl rüzgar çıkar. Geldi işte bak sonbahar.
O zaman hadi mevsim oyunu, mevsim oyunu.
E, nasıl oynanıyor o?
Şöyle oynanıyor. Önce hep birlikte mevsim salatası yiyoruz. <laughs>
Hayır Yusuf, bakın şimdi. Herkes bir mevsim seçiyor ve onun özelliklerinden birini söylüyor. Yanındaki arkadaşı da hangi mevsim olduğunu bulmaya çalışıyor.
Ha ha! Yaprakların sarardığı mevsim.
Sonbahar, sonbahar.
İşte aynen böyle.
Ben bayıldım bu sonbahara. Çünkü neden? Yapraklar sarılıyor. Yaprak sarılınca ne oluyor? Yaprak sarması oluyor. <laughs> Keşkül gibi.
Yusuf dostum, yapraklar sarılmıyor, sararıyor.
Tüh. Peki yapraklar hangi mevsim sarılıyor?
Yusuf, öyle bir mevsim yok. Hadi seç bir mevsim ve ipucu ver.
Tamam tamam. Seçtim. Söylüyorum Merve. Bu mevsimde kar yağar.
Buldum. Çok kolay. Kış mevsimi.
İşte bu tam üç sayılık bir mevsim. Çünkü benim doğum günüm kışın.
Ama bir dakika bir dakika. Kar sadece kışın yağmaz ki. Mart'ta da yağabilir.
Ha, Zekai lütfen ama kafamızı karıştırma.
Ufaklık çoğunlukla kar kışın yağar işte. Herkes anladı hangi mevsimden bahsedildiğini.